Arkadaşlar bugün sizlerle TNT videosu çekiyorum. Bu sefer TNT böyle kale yapıp şey yapacağım. Yağmacı koyup bir de Warden bir de şey kafa atan adam. Hemen yapalım. Elime de boş harita gelmiş. Haritada hiç işim yok. Hemen direkt yapalım şöyle. Kaybetmeden. Arkadaşlar iki kat öreyim. Bari bir büyük olsun. Hem yağmacılar çıkamazsın. İşte Warden da koyacağım. Bakın Warden burada. Bu Warden mu diye bilmiyorum ama. Warden değilse işte şeydir arkadaşlar. O yüzden hemen TNT videomuzu yapalım. Ama şöyle. Oo, bayağı bir büyük çektim ama. Neyse şöyle bir de harita bakalım. Neredeymişiz? Oha. Her şey kum orada biz. Aman boş ver ya, ben niye uğraşıyorum ki? Nasıl olsa aletimiz var şurada. Bakın onunla gezeriz. Kanat aletimiz. Onunla gezerim öyle. Ne olmuş ki? Hemen koyalım. Şöyle iki katlı ördüm arkadaşlar bildiğiniz gibi. Arkadaşlar bu TNT videosunu bayağı bir çekiyorum. Yani rengarenkleri de gelecek. Ne zaman? Bilmiyorum işte. Şaka şaka. Hemen yapalım arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar rengarenkleri gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden size söyleyeyim. Bildirimleri açın. Ne oluyor lan? Bunu, evet arkadaşlar bundan da koyacağız. Sen nereden geldin ya? Dur bakayım. Oha bakın şurada yanımda bir tane şey var. Oha. Sen nereden geldin ya? Dürbünle bir kontrol mü etsem ki? Dur bakayım. Ne gelmiş ne etmiş. Dur. Dur bakalım şu koyuna bir bakayım. Oha koyun yok oldu resmen. Bu Minecraft'ta böyle arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft oynuyorsanız envanter bayağı bir doluyor. İşte böyle bayağı bir envanter dolması oluyor. İşte toplamak lazım. Hemen TNT'lerimizi koyalım. Şöyle bayağı bir öldük nasıl olursa. Yapana kadar yaptık. Evet arkadaşlar oldu bakın. Bayağı bir büyük oldu. Şimdi yağmacıları koyalım. Büyülü oku var bazıları ellerinde. Bir sürü koyayım. Hemen şöyle koyalım ne varsa. Ne varsa koyayım. İn aşağı. Full koyacağım arkadaşlar. Şunlardan da koyayım az. Bunlar bayağı bir sıkıntılı arkadaşlar. Köyde bu da geliyor. İşte köye baskın oldu mu? Bakalım ne varsa. Bunu da koysak saldırmaz değil mi? Yok saldırmıyor. Bundan bir tane koyayım. Bu bayağı bir bağırıyor arkadaşlar. Böyle 40 bin canı var. Bayağı bir Şimdi arkadaşlar patlatayım şöyle. Bayağı bir koydum. Şimdi patlatacağım arkadaşlar. Çakmağımı alayım. Çakmağı zaten ben şurada unutmuşum arkadaşlar. Şimdi çakmağımızı alalım. Patlatalım, sezonu da bitirelim arkadaşlar. Çakmak neredeydi biz aslında? Şöyle bir bakayım. Şimdi. Şöyle hadi bakalım. Patlatıyoruz. Patlattık kaç. Biraz uzaktan gösterelim mi size durduğumda. Warden tabi ölmedi. Biraz bakın oldu, hepsi patladı arkadaşlar. Hepsinin şeyi düşmüş. Toplayalım. Arkadaşlar sezonu da bitirelim burada. Hemen bitirelim şurada. Arkadaşlar abone olmayı like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.